Herkese merhaba. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin, Sen Çal Kapımı dizisindeki partneri Hande Erçel ile ilişkisine dair samimi açıklamalarda bulundu. Bürsin kendisiyle daha önce tanışmıyorduk. Aramızda ilk tanışma günümüzü konuşuyoruz. Yani ne zaman iş nedeniyle bir araya geldik, arkadaşlığımız dostluğa dönüştü. Çok yakın arkadaş ve birbirimize zor zamanlarımızda destek olduk. Bir noktada sonra tabii Allah Allah acaba dedik. Şanslıyız. Ben Hande ile olduğum için şanslıyım söyledi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Anında haberleri duymak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.